Evet arkadaşlar, bugün bir kar zarar problemiyle karşınızdayım. Problem şöyle diyor kısaca. Bir satıcı X TL'ye aldığı bir malı Y TL'ye satıyor. X ile Y arasında Y eşittir 4x eksi 42 bağlantısı olduğuna göre %20 karla satılan bu malın satış fiyatı kaç TL'dir? Öncelikle bağlantıyı kuralım, denklemi oluşturalım. %20 X malın değeri %20 dediyse formül şudur. X malın değeri 20 bölü 100. Genellikle bunları sadeleştiriyoruz ya da katlarını koyuyoruz. %20 karla satılıyorsa 120x de diyebiliriz. 100 TL'lik alış maliyeti olan ürünü 120x de olabilir. Ama burada bir denklem oluşturmamız gerekiyor. %20'si sadeleştirirsek 1 bölü 5 x bölü 5 eder. Yani malın fiyatı artı %20 kar oranı x bölü 5 eşitmiş y TL'ye satılıyor diyor. Bu durumda hemen denklemi yapalım. 6x eşittir 5y bağlantısını elde ederiz. Ve bize bir tane daha denklem vermiş. Soruda veriyor bunu. Y eşittir 4x eksi 42. Ne yapalım? Ya x iki denklem oluştu yine elimizde. X, Y. Şu denklemi 5 ile çarpalım. 5 ile çarparsak eğer 5 ile çarparsak 5y 5y eşitliği olacak. 5 her iki tarafı da 5 ile çarpıyorum. 5y eşittir 20x eksi 210. Yani şimdi şuradaki 5y ile şuradaki 5y eşit oldu. Ve buradaki 5y 6x eşit oldu. O zaman 6x yazıyorum onun yerine. 20x eksi 210. Gerisi matematik işlemi. 210 eşittir 14x ise x sadeleştirelim, 7'ye bölelim 2, 7'ye bölelim 30, 2 bölü 30, x eşittir 15. Evet, x'i bulduk. X neydi? Malın değeriydi. Bizden ne istiyor? %20 karla satılan bu malın satış fiyatı kaçtır? %20'si y'yi veriyor zaten. Yani malın satış fiyatı. Şurada denklemde yerine koyabiliriz şey olarak. 15 artı 15 bölü 5 3 eder sadeleştirirsek 18. Bu da satış fiyatıdır arkadaşlar. Teşekkür eder. İyi günler dilerim.